Binlerce binanın yıkıldığı, ağır, orta ve hafif hasar gördüğü Adıyaman'da altı Şubat iki bin yirmi üçün yaraları sarılmaya çalışılıyor. Bir taraftan kentin birçok noktasında konutlar yeniden yükselirken diğer taraftan orta hasarlı binaların yıkımına başlanıldı. Asrın felaketinde Adıyaman'da beş bin dokuz yüz elli üç bina yıkıldı, yirmi bin iki yüz bir bina ise ağır hasar aldı. Kent merkezinde yaklaşık dört bin sekiz yüz bina ise orta hasarlı olarak kayıtlara geçti. Belediyeden beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar orta hasarlı binalar için güçlendirme ruhsatı almak için işlem yapmayan hak sahiplerine verilen sürenin dolmasının ardından yıkık işlemlerine geçildi. Bir taraftan konutların yapımı sürerken diğer taraftan orta hasarlı binaların yıkılması için Adıyaman Valiliği İl Özel İdaresi tarafından ihalesi yapılarak yıkımlara başlandı. Adıyaman'da dört bin sekiz yüz orta hasarlı binanın üç yüzü hak sahipleri tarafından güçlendirme yapmak için başvururken dört bin beş yüzü ise yıkılacak. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Adıyaman Çevre Şehir ve İklim Değişikliği Müdürü Faysal Ergezen, ilde orta hasarlı dört bin sekiz yüzden fazla bina bulunduğunu söyledi.
Ağır hasarlı binalarımızın yıkımlarını gerçekleştirdik. Şimdi sırada orta hasarlı binalarımızın ihalesinin sonucunda yıkımlarımızı gerçekleştirmeye başladık ve ilk binamızı yıkmış bulunmaktayız. Çevre güvenliğimizi alarak, etraftaki mahalle sakinlerini en az rahatsız edecek seviyede tutarak iş makinelerimizle, arazözlerimizle, kamyonlarımızla bu enkazı kaldırmanın çabası içerisindeyiz.
Kahramanmaraş merkezli ilimizde orta hasarlı yapıların yıkım sürecine başladık. Orta hasarlı yapıların tamamı dört bin sekiz yüz tane. Bunlardan güçlendirme için başvuranlar da var. dört bin beş yüze yakın binanın yıkım kararları alındı. Bunların ihaleleri valiliğimiz tarafından da gerçekleştirildi. Yıkım sürecine de başlanıldı.